Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Woo! Şimdi size Minecraft'ta bir şey yapacağız ama ne yapacağımızı bilmiyorum. Ama yani yapacağımız şeyi bulunca başlığa koyacağım. Şöyle havuz yaptım, şehrimi gösterdikten sonra size havuz yaptım böyle. Pool. Sonra belediye binası yaptım arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Belediye binası diye de yazdım hani. Hani bakın burada gelen kişiler e, şey alıyor. Nedir adı? İşte o neydi adı ya? Onu bilmiyorum, unuttum. Sonra burada işçiler var, çalışıyorlar. En üst katta da belediye var. Belediye başkanı. Binasını da yaptık. Bir sürü şey yaptık. Hani yani bayağı bir şey yaptık yani. Yani yani. Şimdi kapıyı da kapatalım. Bu şalterleri bulmak için neler yaptım. Sonra buraya bir böyle bir maden gibi bir şey yaptım. Maden değil de. Oha. Bakın. Neyse arkadaşlar, şimdi biz buraya ne yapacağız biliyor musunuz? Şehrin bayağı büyüdü bu arada. Ee, şuraya ne yapsak ne yapsak? Eşyalara bir bakalım. Acaba diyorum ki internet kafe yapalım. Evet arkadaşlar, buldum yapacağımız şey. İnternet kafe. Woohoo! İnternet kafeyi renkli yapmak istiyorum. Neden diye soracaksanız, hani böyle daha çok şey renkleri, mesela açık mavi, sonra bu, sonra bu. Mavi renklerde yapmak istiyorum. Aldık böyle gördüğünüz üzere. Gördüğünüz üzere. Şöyle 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 şöyle, şöyle yapacağım. Her tarafı bir renk. Biraz saçma olacak ve çirkin olacak, bunu biliyorum. Ama yani ben böyle istedim ve böyle yapacağım. Kimse bana karışamaz. Çünkü burası benim alanım. Tamam mı? Aynı uzunlukta oldular mı? Olmadılar. Bir tık daha buraya böyle bir şey yapacağız. Tamam. Sonra buraya da yeşil yapacağız. Su mavisi yok. Cam böceği betonmuş adı. İnternet kafemiz tabii ki de paralı olduğu için önde kapalı olacak. Açık olmayacak. Normalde ben bakın şöyle açık yapıyorum. Önüne bir şeyler koyuyorum. Ama artık bu öyle olmayacak. Milkshake.
Evet arkadaşlar, tam bir gamer game şeyi. Ay dur, yanlış renk koyduk. Buraya da şimdi renkli bir kapı kapı kap koyacağız. Bu olsun çam kapı ya da bu olsun mangaralı kapı. Bakalım bu nasıl bir şeymiş. Hmm, güzelmiş böyle girişini. Wow dedirtecek bir şekilde olsun istiyorum. Şimdi üstünü kapatacağım. Onu da tabii ki de hızlandıracağım için konuşmayacağım. Hmm, hmm. Aynı renklerden yapacağım. Her katı bir renk. O zaman ben yapayım. Evet arkadaşlar, çatıyı da yaptığımıza göre şimdi cam ve bir saniye. Bu ne lan? Oh my god. Okay. Şimdi buralardan kırıyoruz. Çünkü hani cam ekleyeceğiz ve perde eklesem mi diye bir düşünmedim değil. Ama biraz perde saçma olur diye düşündüğümden dolayı perde yapmayacağım. <clears throat> Tanesine koyamıyorduk az da. Buraları da iki tane kırıp yapıyorum. Olmadı. Şöyle. <clears throat> Bence güzel oldu. Şimdi üstlere de ışık ekleyeceğiz. Şık şık şık. Bir saniye. Okey. Şöyle her köşeye. Şöyle. Evet bakın çok güzel bir şekilde durdu. <clears throat> Şimdi tüm şeyler için oyuncu masası alacağız. Oyuncu masası da hmm, neredeydi? Aha burada. Oyuncu masası ve hepsine bu bilgisayardan, hmm, hepsine de oyuncu koltuğundan koyacağım. Ama oyuncu koltuğu yok. Ha var var. Bir de bunu alalım. Oyun olarak. Yani, yani. Şöyle bir yapalım. Öyle ki güzeldi göz.
Sonra buraya da yapalım. Hepsinin arasında bir tane boşluk olacak. Şuraya da. Oha, ben bu oyunu oynadım. Şuraya da koyacağız. Çünkü bakın. Bakın. Böyle koyacağız. Hepsini de. Şöyle. Şöyle hepsine koyayım. Bakın. Böyle oldu. Ve hepsinin yanına bir tane ışık koyacağım ki aydınlansın etraf. Böyle. Şöyle. Evet. Bakın çok güzel. Şimdi posterler de yerleştireceğiz. Şunların hepsi de. Evet. Böyle duvarlara. Ah. Ay ne bela bir şeymiş bu da ya. Şöyle posterler asacağız. Ve X çıkış yazan bir şey de yazacağız. Ve hep tüm koltukların yanına PlayStation koyacağız. Tüm masaların yanına, pardon. Çünkü hepsi PlayStation'cı oyuncuların hepsi yani benim bildiklerim. Çünkü PlayStation'ı çok seviyorlar. Ee, ne koyacaktım ben? Televiz, television. Hepsini şöyle arkasına değil de sadece her köşeye bir tane. Şöyle. Evet. Bence çok güzel oldu. Oldu. Yerlere de bir şey koyalım. Halı. Halı. Bundan mesela ne hangi renkleri yapsak bu renkler. Bir de ekstra beyaz renk. Şimdi size göstereyim, gezdireyim. Dışı böyle hiç benzemiyor. Büyücü evine benziyor daha çok ama. <laughs> Neyse şaka yapalım. Böyle bir gamer şeyimiz var. Posterler, televizyonlar, bıdı bıdı bıdı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.